Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Fatır suresinin birinci ayeti kerimesinde Rabbimiz bize kendisine hamd etmeyi öğretiyor. Şimdi ayeti anlamaya gayret edelim. Rabbimizin muradını zihnimizde, kalbimizde oluşturmaya çalışıyoruz. O gün Mekke'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı nasıl anladılar? Onu anlamaya gayret edeceğiz ve biz de bugün bu hayatın içerisinde bu ayet-i kerimelerle birlikte olacağız. Ayetler bizim kalplerimize ve zihnimize inecek. Böylece hayatımıza canlanacak. Öyle umuyor, öyle dua ediyoruz. Elhamdülillah, hamdolsun Allah'a. Fatiris semavati vel ard. Allah öyle bir Allah ki gökleri ve yeri yaradandır. Fatır, bilebildiğimiz kadarıyla yoktan var edendir. Ve bu yaratması projesiz bir yaratmadır. Evvelde bir çalışma yok. Hani insanlar bir şey yapmak için planlar, projeler, araştırmalar yaparlar ve onun üzerine bir takım denemelerle bir şey oluştururlar. Allahu Teala'nın buna ihtiyacı yoktur. Ol deyip oldurandır ve yoktan var etmiştir gökleri ve yeri. Gökleri yedi kat olarak var etti Allahu Teala. Yedi de onlar gibi kıldı. İki günde yeryüzünü var etti. Sonra yeryüzünün üzerine de iki günde azıklar, rızıklar, kazıklar donattı. Dağlar, nehirler, ağaçlar, bitkiler ve diğerleri. Gökleri de Allahu Teala duman halindeyken yedi kat halinde bina etti. Ve dünya semasının en alttaki göğü de yıldızlarla donattı. Böyle bir kainat var önümüzde. Rabbimizin yarattığı. İnsanlar minicik bir şeyler yaptıklarında dünyalarında uçuyorlar, konamıyorlar ve insanlar onlara hayranlık duyuyor. Oysa yapıp ettikleri bir şey yoktur. Allahu Teala'nın verdiği akılla, yeteneklerle ve onun verdiği nimetler, maddelerle insanlar bir şeyler üretecekler ama hayranlık ona olacak. Suyu kaldıran, düzeltiyorum, gemiyi kaldıran su, denizler ama insanlar gemilere hayran olacak. O teknolojiyi övecekler. İşte uçan uçakların teknolojisini, koşan arabaların teknolojisini övecekler. Ona hayranlık duyacaklar. Ne yeryüzü, ne gökyüzü, ne denizler, ne kuşlar, ağaçlar, yıldızlar, gezegenler konu edilmeyecek. Böylece şeytan hamdden uzak bir hayat yaşamamızı bir bakıma teknolojiye, bilime, insanlara hayranlık duymamızı isteyecek. Oysa Allahu Teala Fatırı semavati vel ard, göklerin ve yerin yaratıcısıdır. Yaradan Allah. Bu görünür, görünür dünya, gördüklerimiz, bir bakıma gözümüzle gördüğümüz gökyüzü, yıldızlar, gezegenler, gece gündüz ve tüm nimetler, varlık. Sonra Allahu Teala belki bizim bilgiyle erişemeyeceğimiz, yani bu tür maddi anlamda bir bilgiyle erişemeyeceğimiz fakat Allahu Teala'nın bize bildirmesiyle bilebileceğimiz varlığın bir başka noktasını da bize aktarıyor ve hamd olarak bu noktayı da anladığımızda gerçekten onu övmeyi ve ona şükretmeyi tamama erdirmiş olabileceğiz. Cailil melaiketi rusulen, Allah melekleri de elçiler olarak var kıldı. Uli ecnihatin mesna ve sülâfe ve ruba. Ve bu melekleri de Allah kanatlı olarak var kıldı. İkişer, üçer, dörder kanatları var. Yezidu fil halkı ma yeşâ. Ve Allah bu yaratmasında da dilediğini artırır. altı yüz kanatlı Cebrail Aleyhisselam'ı okuruz Peygamber Efendimizin dilinde. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Evet böyledir. Allah her şeye kadir olandır, kudretlidir ve onun gücü bir ölçü koymaya da yeterlidir. Allah hem güçlüdür hem de ölçüler koyandır. Şimdi önümüzde gökler var, yeryüzü var. Varlık dünyasının belki bizim bir parça bilebileceğimiz noktaları. Gerçi gökyüzünden sadece işte görebildiğimiz yıldızların olduğu bölüm, onun ötesindeki diğer gökleri bilmiyoruz bile. Yedi kat olandan sadece üzerimizdeki gökyüzünden bir takım yıldızlara, güneşe, aya şöyle bir bakabiliyoruz. Yeryüzünde de işte üzerinde gezdiğimiz biraz tabanında bir şeyler biliyoruz. Mağaralar ve diğerleri. Ama bilinmezlik büyük. Haydi bununla beraber işte şu maddi dünya var, görünür dünya var. Onun dışında meleklerin alemi, nurdan yaratılan melekler. Allahu Teala kitabında bize meleklerin emrine itaat ettiğini, Allah'a isyan etme özelliklerinin olmadığını anlatır. Onlarla ilgili bilgiler verir. Ama burada onların elçi olmalıkları, elçi olmaklıklarının dışında bir de kanatlarının olduğunu da söylüyor Rabbimiz. Melekler elçilerdir. Kimisinin kainat üzerinde başka görevleri var. Kimisi Cebrail aleyhisselam gibi Allah'ın ayetlerini Peygamber aleyhisselamlara getirmek gibi görev var. Allahu Teala'nın yetki verdiği melaikeler var kainatta sürekli hareket halinde. Varlık dünyasında görmedikleriniz de var. Kur'an'ın başka bir bölümünde Allahu Teala gördüklerimize ve görmediklerimize yemin eder. İnsan sadece bir parça bilgiye sahipken bunca kibir içerisinde. Oysa Allahu Teala ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa hem de bir o kadar daha eklense ona, yine de bu kelimelerin bitmeyeceğini Allahu Teala ifade ediyor. Yaradan o, yaratmada onun için bir sınır söz konusu değil. Ve Allahu Teala melekleri de işte Kanatlarla birlikte var kıldı ki bu kanatları akletme, anlama imkanım da yok benim. Hepimizin yok. Yani iki kanatlı, üç kanatlı, dört kanatlı melekler ve Allah dilediği kadar da artırır da artırır. Ona ulaşamayız. O bilgiyi kavrama imkanım yok. Nedir kanatlar, bunu da bilmem. Allahu Teala böyle söyler. Onların gücünü, kuvvetini, yetkisini, derecesini, rütbesini ifade ediyordur. Bilmem. Ama melekler böylesi varlıklar ve Allahu Teala bize onları tanıtıyor. Benim dışımda bir dünya var. Beni çevreleyen gökler ve yer. Ben bu ikisi arasında yaşayan bir insan. Kulluk vazifesiyle yeryüzündeyim. Arza halifeyim ve bu halife oluşumla da melekler önümdeler. Yine kitaptan biliyorum ki bu melekler Adem atamız nezdinde biz insana secde etti. Allah onlara dedi ki secde edin Adem'e. İtaat ettiler ve beni çevreleyen bu alemde bu melek kardeşlerim benim yanımdalar. Bunu müminlerin gözüyle okuyalım isterseniz. Düşünün, Mekke'ye Muhammed Aleyhisselam bu ayetleri okuduğunda şöyle diyor. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a. Ey Darun Nedve'nin büyükleri, ey para babaları, silah tüccarları, ey siyaset önderleri, yeryüzünde kibirlenenler, siz övgülerin kendinize yapılmasını istiyorsunuz. Hayatı sizin için yaşamamızı istiyorsunuz. Sizin belirlediğiniz kurallarla, sizin belirlediğiniz ilkelerle bir hayat yaşanması için çırpınıyor, çabalıyor, bunu dikte ediyor, üzerimizde böyle bir egemenlik kurmaya kalkıyorsunuz. Oysa beni çevreleyen şey sizin sisteminiz değil. Kainat üzerinde etkin ve egemen olan Allah'ın sözüdür. Allah'ın yetkisidir. Gökler ona ait, yeryüzü ona ait. Melekler onundur. Ve beni çevreleyen görünür dünyada, görünmez dünyada bana hizmet etmektedir. Eğer ben Allah'a kulluk üzere bir hayatı yaşar ve bütün hamdimi ona iletirsem, Ya Rabbi yetki sende, otorite sende, vekil sensin, melik sensin, Rab sensin, ilah sensin. Bütün nimetleri verdiğin gibi bize imkanlar veren de, yetki ve yetenekler veren de sensin Allah'ım. Dilediğini aziz eder, dilediğini zelil edersin. Dilediğinden alır, dilediğine verirsin. Hüküm sende der Müslüman. Bunu dediğinde, bunu Mekke'ye duyurduğunda Peygamber aleyhissalatü vesselam işler değişti. Çünkü onlar istiyordu ki Mekke'nin insanları sadece putlara, putlar dolayısıyla da o putların ardındaki azgınlara kulluk yapacaklar, onları övecekler, onların sistemini onaylayacaklar, kabul diyecekler. Oysa biz göklerin ve yerin Rabbinin Allah olduğunu bilgisiyle ona hamd ediyor, onun dediği bir hayatı onaylıyor, o hayata göre yaşamayı istiyoruz. Ve işte burası hayatın ikiye ayrıldığı bölümdür. Hamdler kime? Nimetleri veren kimse, hamd de ona, itaat de ona ve onun onayladığı hayata tamam diyeceğiz.
Allahu Teala meleklerin kanatlarından bahsetti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunu söyler. İlim yolcusu için Allah'ın gönderdiği bilgiye ulaşmak için çabalayan, çünkü ilim Allah'tan gelen bilgiyi bilme çabasıdır. Bu bilgiye ulaşmak için çabalayanlara melekler kanatlarını seriyorlar. Atamız Adem'e nasıl onlar itaatlerini bildirdilerse, Allah yolunda yürüyen, Allah'ın dininin yardımcısı olma çabasında olanlara melekler koşar yardım ederler. Bu dini öğrenmek için çabalayan, kitap ve sünneti kavrama için bir gayretin içinde olanlara da melekler kanatlarını serer. Ve bu meleklerin kanatları çok. Yezidü fil halk ma yeşâ. Allah dilediği kadar da artırır ve artırır ve artırır. Allah gerçekten güç kuvvet sahibidir. Ayeti kerimenin şu bölümünü, yani yezidü fil halk ma yeşâ bölümünü bir de şöyle anlamaya gayret edebiliriz. Allahu Teala nasıl ki melekleri iki, üç, dört ve çok kanatlı olarak var kılabildiyse, ki Allah güçlüdür, dilediğini yapar, kudret sahibidir, ölçüleri koyan odur. Kainat üzerinde ölçü koyduğu gibi bizim hayatımıza da ölçüler koyar. Güzelliğin ölçüsünü, kulluğun ölçüsünü, adaletin ölçüsünü, özgürlüğün ölçüsünü Allah koyacaktır. Onun ölçülerine göre yaşanırsa hayatımız değer bulur, kadri kıymet kazanır. Bunu bildik. İşte Allahu Teala dilediğine de artırır. Örneğin bu şöyle olabilir. Rabbim en iyisini bilmekte. Elbette. Allahu Teala göz verir insana. Rabbimizin bu vergisidir. İki göz verir bana. Ama bu iki göze, iki gözle de Allah artırma yapar. Nedir o? Basiret ve hikmet, feraset verir bana. Allahu Teala'ya kulluk yapan kişinin gözlerinde böyle bir parlama, böyle bir nur olur. Allah kulak verir. İki kulak dinleyeyim, anlayayım diye. Bunu hakkı dinlemede kullandığında kişinin kalbinde de böylesi bir itaat ve sükunet oluşur. İman, güvenlik meydana gelir. Kalp verir Allah, onu zikirle dolduran kimse mutmain olur, huzur bulur, Allah böyle ziyade eder. Boy pos verir Rabbimiz Teala, güç kuvvet verir insana. Bunu iman üzere kullukta, rükuda, secdede kullanan adama Allah vakarla ziyadelik verir, artırır, ha artırır. Örneğin Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun. Bir çobandır, küçük boyludur, Mekke'nin değersiz bir adamıdır. Ama yaratılmıştır, keremlidir, halifedir. Allah'ın değer verdiği bir isimdir. Allahu Teala ona iman bahşeder ve Abdullah İbni Mesud Rahman suresini Allah'ın ayetlerini Mekke'nin ortasında, Mekke'nin büyüklerine karşı güya, büyük olanlara karşı yani okur ve böylece Allah onu öyle görkemli hale getirir, öyle heybetli hale getirir, öyle alim hale getirir ki Böylece Abdullah İbni Mesud'un içerisinde sanki bir goncanın güle dönüşümü gibi açılmalar olur. Allah artırır. Yaradan Allah benim içerime koyduğu birçok yetenekleri yeniden işlevsel hale getirir. Beni benden daha öteye götürür. Yaratması devam eder böylece, artırır. Kulluğum artar, imanım artar, sükunetim artar, vakarım artar, takvam artar, hayam artar, iffetim artar, artırır ve artırır. Yeter ki hamd Allah'a, övgüler Allah'a olsun. Onun istediği bir hayatı onaylayalım. O onay uğrunda şehit ve şahit hale gelelim. Allah her şeye kadirdir. Ya Rabbi, muktedir olansın, güç kuvvet sahibi olansın. Bizi donat, bizi biçimlendir, bizi hayırla yeniden güzelleştir. Hamd eden kullar haline getir. Dilimiz hamd etsin, gözümüz, kulağımız, bedenimiz, malımız, varlığımız, her şeyimiz senin yolunda olsun. Senin onayladığın, sevdiğin bir hayatı yaşayalım. Böylece değerli kullar olarak ve senin tarafından takdir edilmiş kimseler olarak cennete girelim, rızanı kazanalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.